Her şey burada kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Among Us oynayacağız. Hadi başlayalım. Şimdi başlayalım bakalım. Şuna girelim. Evet, şuradan şöyle. Yeşil güzel ya. Evet, impostor, impostor, cream meat. Evet, cream meat. Hadi bakalım. Elektrikler niye kesildi? Şimdi gidelim de elektrikleri onaralım. Önce şuradaki görevimizi yapalım. Şu O iki. Arkadaşlar bazılarınız sormuş, e, Among Us bilgisayara nasıl indirilir, sen nasıl indirdin falan. Bununla da ilgili bir video çektim. Bugün değil de iki üç gün sonra yayınlayacağım. O elektriği biriniz onarsanız da kurtulsa. Şuradaki görevim var mı? Şu yok. Ya elektriksiz yerde de gözükmüyor ki görevler. Görevim bitti. Hayır. Dur, şu adminde kesin vardır. Şuna görevler gözükmüyor. Şöyle yavaşça. Hayır. Ya niye olmuyorsun? Ya hayda. Ya abicim hadi. Ya of. Bozuldum mu? Ne oldu lan? Yaptın mı? Yapamamışım, dur. Bakayım. Şöyle yavaşça. Ya boş ver gitsin ya. Bir saatte onunla da uğraşmayayım ya. Şunu yapayım.
Ya şuna çok sinir oldum ya. Şunu yapmak istiyorum artık. Ben bir şey sinir oldum mu? Onu yapmam lazım. Oha hadi. Heh. Nasıl yaptım ya? İnanamıyorum nasıl yaptım. İnanamıyorum dostum. Nasıl yaptım? Hala inanamıyorum nasıl yaptığımı. Çok az görev kaldı. Bir tane falan kaldı. Şu elektrikleri onarayım da dur. O görev nerede ya? Bir tane görev kalmış. O kimin görevi öyle? Ne? Adamlar bir saattir kesiyorlarmış ya. Ay. Evet sonunda. Evet arkadaşlar, sabahtandır bir odaya girdim. Odadan bir saattir başlatmıyordu. Herhalde bu yeri keserim de zaten. Yaklaşık kırk kırk beş dakikadır bekliyorum başlatmasını. Siz de yani benim bu emeğime karşılık bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Kime vereyim? Kime? Kime? Dark Green diyorlar. Beni diyen var. I have a password. O K N K follow. Pink Lads. Ben direkt şu pembeye vereceğim. Salladım yani. Yes diyorlar. Niye yes diyorsunuz? Ya? Nasıl? Herkes bana vermiş ya.
Ya of ya, bana niye veriyorsunuz ya? Ne güzel katil olmuştum, sizi kesecektim ha. Ya ben oynamasını bilmiyorum. Ya da bunlar çok iyi oynuyor. Seni keseyim mi? Kes, kes, kes. Herkes iç içe. Birini kessen hiç kimse bilmeyecek. Kimin kesildiğini. Koş. Koş, ben senin arkandayım arkadaşım. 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 Koş da öldür herkesi. Ben sabotaj atacağım. İbo neredesin? İbo. La ben takım arkadaşımın adı neydi? Neredesin? Dostum neredesin? Nereye kaçtın gittin saklandın? Buralarda mısın bakayım? Yok sen benim arkadaşım değilsin. Sen de değilsin. Biraz kameraları kurcalayalım. Kim bastı? Niye bastı? Neden bastı? Evet arkadaşlar, şu anda çok sıkıcı olmaya başladı. Ben şu anda e, videoyu durduracağım ve impostor olunca yine başlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, impostoruz. Hadi bakalım. Kim ilk keselim? La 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 la. Diğer katil niye kapıları kapattın he? Niye kapattın? Niye? Neden? Sebep? Sonuç. Niye? Neden? Sebep? Sonuç. Diğer kapılar belki de açıldı ya. Oha, birini kesmiş bile. Bizim katil. Şunu da ben keseyim. Lan ne ara kestin? Ama bunun olduğu bilinecek ya. Oha, red diyorlar. Kırmızı, kırmızı. Senden şüpheleniyorlar. Evet diyorlar. Tamam. Tamam diyorlar. Tamam. Ok diyorlar. Orange diyen var. Orange. Ha bak biraz suç atıyorlar ha biri. Blue, blue diyen var. Bomba. Kimse benden şüphelenmiyor. Bu iyi. Evet, biri mor diyor. Ben burada ne yapsam yani? Kendi takım arkadaşımı mı satsam? Hayır, ben boşa atacağım direkt. Direkt boşa atayım. Kimin olduğunu anlamadım çünkü. Peki.
Ne çabuk kesti ama ya bunu. Şu oyuncuyu nasıl iki dakika pışt diye kestin ya. Ben onu anlamadım. Bir baktım kapılar kapanmış. Bir de baktım aha birini kesti. Ya ne çabuk kestin, ne çabuk. Bak hadi oy versene. Senden çok şüphelendiler bak. Bir dahakine seni yollayacaklar ha, ona göre. Ya herkes oyundan çıkıyor. Lan niye oyundan çıkıyorsunuz he? İlk defa impostor oldum. Lan! La daha hiç oynayamadım ki ama ya. Arkadaşlar çok hile uğradım. Bir daha durdurup bir daha impostor olacağım sizin için. Evet, impostor oldum. Demin çok büyük bir hainbazlığa uğradım. O yüzden bir daha açtım. Ve bu sefer tek başımayım. Herhalde. Bilmiyorum tam. Lan! Oğlum bir türlü impostor olamadım. Çok fazla hainbazlığa uğradım. Bir daha durduracağım. Bir... Evet. Hadi kimi keseyim? Bu sefer de çıkmayın, tamam. Bu sefer adam akıllı oynayalım. Şurada ben görevimi yaparmış gibi gözükeyim. Ben nereye hepiniz gittiniz? Biri benimle gelirdi keşke. Şurada görevimi yaparmış gibi dedim. Şöyle sabotaj. O ikiyi kes. Yok dur. Bir, bir yerin kapılarını kapatmam lazım da. Lan kaçtı ya. Az kalsın şeye giriyordum ha. Kendim burada kaldım. Lan nasıl kendim kalırım ya. Uf. Kurtuldum. Keseceğim. Ya bunların hepsi kanka gibi birlikte dolaşıyorlar. Diye Allah belanı versin seni. Ya of. Ya bir saattir gelmiyorsunuz abicim. Tam ben öldürünce mi geliyorsunuz? Pink diyenler var ya. Birinin üstüne suç atmam lazım ama kimin?
Lan beni görmediniz mi lan? Lan kör müydünüz lan? <laughs> Lan <laughs> herkes sarıya attı lan suçu. Lan oğlum benim hiçbir şey dememe gerek kalmadı lan. <laughs> Direkt gitti. Sarı hadi bay bay. Dur ben de sana oy vereceğim. Herkes sana oy versin. Sen güle güle. Sonra ben birini daha keseyim. Tamam. Bacon'a verdim. Evet. Bu siyah beni gördü bir kere lan. Adam niye beni demedi de gitti sarıyı dedi. Black diyor bu da. <laughs> La oğlum tek başına Black dersen kim sana inanacak ha? Ne oldu? Abicim. Bak yeter, çıldıracağım. Çıldıracağım, çıldıracağım. Çıldıracağım. Oynamıyorum ulan. Oynamıyorum. Bir daha da bunun videosunu videosunu çekmeyeceğim ulan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Artık oynamayacağım neredeyse. Çok sinir oldum oyuna. Bakın şimdi biraz da karalama yapayım, kendime geleyim. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz de like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.